Hoş geldiniz sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Haftalık açılım için, haftalık tarot açılımı için birlikteyiz sevgili dostlarım. Şöyle kartlarımızı güzelce aldık. Bütün hayrın olmasına niyet ederek. Sevgili dostlarım, danışmanlık almak istiyorsanız açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bir rahatlama yaşayacağınızın müjdesini verebilirim öncelikle bu hafta özelinde sevgili dostlarım. Bir rahatlama geliyor sizlere. Ay, de böyle. Hı. Şimdi sevgili dostlarım, öncelikli olarak böyle artık böyle nefes alamadığınızı hissettiğiniz bir yer varsa, bir durum varsa, çıkar yolu bulamadığınız bir düşünce varsa burada bir rahatlama yaşayacaksınız. Burada sorunları belki de siz kafanızda daha çok büyütüyor olabilirsiniz. Yani basit çözümler düşünmeye çalışın. Hani böyle e, alengirli şeyler yerine hani bir hata yapmış olan siz de olabilirsiniz. İşin içinizden çıkamadığınız partneriniz de işiniz de olabilir. Burada basit düşünmeye çalışın. Yani hani birazcık umursamazlığı da devreye katarak biraz basit düşündüğünüzde çok daha rahat bir şekilde çözüme ulaşacağınızı söylüyor. İlişkilerle ilgili bazı aksaklıklar yaşayabilirsiniz. İletişimde bir tıkanıklık olabilir. Yanlış anlaşılmaya çok açık bir dönem. Burada söylediğiniz bambaşka anlaşılabilir. Karşı taraf bunu farklı anlayıp bunların sonunda bir tartışma ortamı yaratılabilir. Bunlara da karşı dikkatli olmanızda fayda var. Geçmişten gelen bir konunun açılması çok mümkün bu hafta. Daha önce tam çözüme ulaştırmadığınız, halının altına süpürdüğünüz bir konu tekrar gündeminizde olabilir ve bu konu üzerinden tartışmaya girebilirsiniz. Bunlara karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Bir şey üzerinde çok emek vermişsiniz, çalışmışsınız, didinmişsiniz, tamamen siz yaratmışsınız neredeyse. Böyle sıfırdan inşa ettiğiniz bir emek verdiğiniz bir şey. Bununla ilgili e, güzel haberler almayı bekliyorsunuz ama etrafınızdaki belki beraber iş yaptığınız kişi olabilir, belki iş arkadaşı olabilir, bu akraba olabilir. Yani böyle bu kişiyle ortak birileri daha var. Mesela bir üç kişi daha var. Onlarla bağlantılı olan, o kişiyle bağlantılı olan. Yani burada sizin verdiğiniz emeğin üzerine e, almaya çalışan, yani o verdiğiniz bütün emekleri kendi yapmış gibi sahiplenmeye çalışan biri var. Bu kişiye karşı çok dikkatli olmanız lazım. Böyle uzaktan bir akraba olabilir. Ee, Yani bir kötü biri var burada gerçekten. Ee, sizin e, ile ilgili haset bir durum var. Böyle paranızda da gözü var. Sizin bulunduğunuz konumla ilgili bir problemi var. Yani hani e, onu ben hak ediyorum gibi bir saçma düşünceye girmiş birinden bahsediyorum. Burada sinsi sinsi planlar yapıyor. Bu insana karşı dikkatli olmanız lazım. Siz kendi işinizdesiniz, kendi gücünüzdesiniz. Böyle kendi hayatınıza odaklanmışken arkadan böyle planlar yapan, sinsi sinsi uğraşan birileri var. Buna karşı dikkatli olmaya çalışın sevgili dostlarım. Ee, böyle bakış açınızı değiştirmeniz gereken bir e, konuyu işaret ediyor. Yani bir konuda bir olaya takılmışsınız ve o konudan çıkamıyor olabilirsiniz. Bakış açınızı genişletmeniz lazım diyor. Yani farklı farklı yerlerden bakmaya çalışın. Şimdi size gösterilen bir tane nokta olduğu için burayı baktığınızda hani bu e, haber e, şeylerinde de gösterir ya, hani burada şu, e, fotoğrafın şurasını gösterirsen A kişisi suçludur da tamamını gösterdiğinde aslında A kişisinin mağdur olduğunu görürsün. Öyle bir durum var. Sizi bir noktaya yönlendirmişler ve siz o bir noktaya takılı kaldığınız için işin içinden çıkamıyorsunuz. Halbuki olayın tamamını görseniz olayı çok daha iyi kavrayıp çok daha net bir şekilde çözümler bulabilirsiniz. Burada kafanıza takılı olan bir konu varsa lütfen detaylara inin. E, farklı farklı kişilerden, farklı farklı yerlerden bilgi edinmeye çalışın. O bilgilerin tamamını harmanladığınızda aslında olayın çok da çözülemeyen bir konu olmadığının farkına varacaksınız. Burada karşı düşmanlarınıza karşı sizin de gerçekten e, böyle kendinizi kollamanız lazım. Onlardan gelebilecek hamlelere karşı dikkatli olmanız lazım. Lütfen her şeyinizi herkese anlatmayın. Çünkü burada alttan alttan bir şeyleri yürütmeyen insanlar var, bir, biri var. Ona karşı da e, koz vermiş olmayın sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişiye odaklanmanızı rica ediyorum. Aklınızdaki kişiye odaklanın. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor sevgili dostlarım. Şöyle kartları seçelim. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Hangi kartı seçiyorsanız lütfen o karta odaklanın. Birinci kartı seçen dostlarımla başlıyorum. Seni aldatmıyorum ve aldatmadım. Evet, burada karşınızdaki kişiyle ilgili bir şüpheniz varsa, bir yalan söylemek olur, ihanet olur, arkadan iş çevirmek olur vesaire. Hani bir e, şüphe duyuyorsanız, kendinizi kötü hissediyorsanız, böyle bir belirsizlik varsa, bir yere oturtamıyorsanız, ben sana kötü bir şey yapmadım, yapmıyorum. Lütfen beni artık sorgulamaktan, e, beni suçlamaktan vazgeç diyen birisi var aslında karşınızda sevgili dostlarım. Bu arada size adım atmıyor da olabilir. Bunu da çok gördüm danışanlarımda. Çünkü hiçbir şey yapmadığı için haksız yere suçlandığından dolayı kendini kötü hisseden, artık adım atmayacak biri de olabilir. Yani e, danışanım mesela beni aldattı diyor mesela ama karşı taraf o yüzden gelmiyor diyor. Yüzü yok ki gelsin diyor. Ama karşı taraf da şöyle düşünüyor.
Ben hiçbir şey yapmadım ki neden adım atayım? Burada mağdur olan benim diyor. İkinci kartı seçen dostlarım, eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Evet, kötü deneyimler yaşadım. Geçmişimde kötü düşündüğüm, zihnimde canlanan olaylar var. Sanki evlenince bütün aileler her şey karışabiliyor olacak. Biz bunu ilişkimizden uzak tutamayacağız ve evliliğimiz de mahvolacak diye düşünüyorum. Burada gerçekten bu kişinin ikna olması lazım. Hayatın iki kişilik olduğunun, evliliğin iki kişilik olduğunun, üçüncü kişilere yer vermeyeceğinizin, e, zorluklar yaşasanız da onların e, konuşmalarının konuşmalarını ilişkinizden uzak tutacağınızın güvenini vermeniz gerekiyor karşı tarafa. Üçüncü kartı seçen dostlarım, benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Bana bir işaret ver. Ben de gelmek istiyorum. Ben de konuşmak istiyorum. Ben de hayatında olmak istiyorum. Ama cesaretim yok adım atmaya. Beni gerçekten istiyorsan bana bunun e, sinyalini ver, mesajını ver. Bir şekilde beni e, istediğini bana göster. Yoksa ben cesaret edip de adım atamayabilirim. Bir de haftalık mesaj kartımıza bakalım. Gökyüzü mesajı size ne sevgili dostlarım? Da. Zorlu yollar, karşına çıkan engeller, güçlükle çözülecek olan durumlar, aşılması gereken zorluklar. Evet, zor bir süreçten geçiyorsunuz. Kendinizi her şey üst üste geldiği, herkesin size karşı durduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ama burada şunu düşünün. Zirveye giden yol her zaman zorludur. Yani siz dümdüz bir yoldan yürüseniz, siz farklı seçenekler seçmiş olsaydınız hayatınız bu kadar zorlu olmayabilirdi. Ama siz zirveyi istiyorsunuz, sizin hedefleriniz var, sizin hayalleriniz var ve o hayallere ulaşmak için siz biraz zorlu yollardan geçiyorsunuz ama çok az kaldı, en tepede olacaksınız. Işık saçacağınız zamanı bekleyin sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.